Merhaba arkadaşlar. Bazı öğretmen arkadaşlarımız sordular ya da üniversitede öğretmenlik bölümlerinden birisini okumak isteyenler hangi bölümü tercih etmeliyim, hangisinin ataması daha fazla, mezun olduğumda daha çabuk atanabilirim gibi sorular sormuşlar. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, neye yatkınlığınız varsa, ilginiz, alakanız neye yoğunsa o alanı tercih edin. Orada mutlu olursunuz. Diğer türlü alan değiştireceğim diye yıllarca uğraşırsınız arkadaşlar. Yan dalınız, çift anadalınız, ikinci diplomanız yoksa onu da yapamazsınız ve günleriniz işkence gibi geçer. Nasıl yani? Mesela yani müzik öğretmenliği isteyen birisinin okul öncesi öğretmenliği yaptığını düşünün. Ya da özel eğitim öğretmenliği yaptığını düşünün. Ya da fizik öğretmenliğini çok seven, orayı isteyen bir öğretmen arkadaşımızın ya da kimya öğretmenliğini isteyen özel eğitim öğretmenliğini veya okul öncesi veya sınıf öğretmenliği yaptığını düşün. Yani buralarda çok sıkılacaktır. Yani bu bir yıl değil, 3 yıl değil, 5 yıl değil arkadaşlar. Belki 20-30 sene, 55-60 yaşına kadar, emekli olana kadar bu işi yapacaksınız siz. O yüzden dolayı öncelikli olarak istekli olduğunuz, ilginizin, alakanızın severek yapacağınız bir branş seçmenizde fayda var. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra ben kendi yorumumu söyleyeyim arkadaşlar. Önü açık olan branşlar. Birincisi arkadaşlar özel eğitim öğretmenliği. Yani mezunundan fazla atama yapan bir branş. Yani öğretmenler mezun oluyor. Yani o 60 puan barajını geçemediği için atanamayan birçok öğretmen arkadaş tanıyorum. Yani barajı geçmek yeterli desek yeridir özel eğitimde ve yani 5-10 yıl rahat rahat özel eğitim öğretmenlerin atanacağını düşünüyorum. Yani 5-6 yıl zaten çok rahat atanacaklardır. Hani o yığılma biraz biraz artarsa, ki mezun çok yok, yığılma yok. Hani arttığını düşünsek 6-7 yıl sonra ya o zaman bile yani çok fazla yukarılara çıkmayacaktır puanı, çünkü çok ihtiyaç var, öğretmen bulunamıyor. Özel eğitim birinci, ikinci, üçüncü kademe okullarına. O yüzden dolayı yani özel eğitim 5 yıl, 10 yıl Belki daha fazla. Ki yani Avrupa Birliği, Avrupa standartlarını da yakalamaya çalışıyor. Milli Eğitim Bakanlığı OECD ülkeleri arasında daha yüksek sıralara gelmek istiyor. Bunun için de özel eğitim önemli bir kriter. Özel eğitim yani kolay kolay şu anda biteceğe benzemiyor arkadaşlar. En azından bir 5-10 yıl rahat olacak diyebilirim. <clears throat> Okul öncesi öğretmenliği. Bu da arkadaşlar aynı şekilde OECD ülkeleri arasında anaokulu, ana sınıfı, okul öncesi eğitim açısından çok gerilerdeyiz. Bunu yakalamak için bakanlık canla başla çalışıyor. Son zamanlarda zaten ne yapılmıştı? Milli Eğitim Bakanı yeni okulların yapılacağından bahsetti. 10.000 yeni ana sınıfı okullara şube açılacağını söyledi. 5.000 yeni okul yapılacağını söyledi. Yani 15.000 şu ana kabataslak düşündüğümüzde emekli olanları falan da koysak buna arkadaşlar 16-17 bin, yani 3.000 4.000 alsa, yani bu da arkadaşlar en azından 3-4 sene okul öncesinde ben çok rahat atamaların olacağını düşünüyorum. Ha sonra ne olur? Aynı eskisi gibi belki bir tık düşer, sonra bir tık yine artar. Yine yeni okullar yapılır. Yani okul öncesinin de önü açık arkadaşlar. Güzel bir branş. Tabii yani her öğretmenin sıkıntıları oluyor arkadaşlar. Yani özel eğitimde özel eğitim ihtiyacı olan arkadaşlar, bireysel eğitim ihtiyacı olan çocuklarla uğraşmanız psikolojik olarak öğretmenleri yıprattığı anketlerde hep görüyoruz. Yani zor bir branş, özveri isteyen bir branş. Nitekim okul öncesi 20 tane çocuğun olduğu, 25 tane çocuğun olduğu sınıflar biliyoruz. Burada da çok yoruluyor öğretmenler. Tek öğretmen, yardımcı öğretmen de yok. Hem temizliğini yapıyor, hem etkinlikleri yapıyor, hem diğer türlü evrak işleriyle uğraşıyor bu öğretmenler. Tek başına gerçekten zor oluyor. Her çocukla ilgilenmek, sorumluluğu çok yüksek. Üçüncüsü arkadaşlar sınıf öğretmenliği. Sınıf öğretmenliğinde de yani dağ taş demeden her yere gidiyorsunuz ve yani oralardan geri gelmeniz çok zor oluyor. Tayin durumları gerçekten sınıf öğretmenliğinde zor. Hareket etmeleri çok zor. Yani bir özel eğitim öğretmeni 3 senede istediği bir ilin ilçesine gidebilirken okul öncesi öğretmen de keza 4-5 yılda istediği bir ile ilçeye gidebilirken sınıf öğretmenliğinde bu yıllar arkadaşlar ortalama olarak 10-15 yılı bulabiliyor. Mesela memleketine, sevdiği il veya ilçeye gidebilmesi uzun yıllarını alıyor. Puan biriktirmesi gerekiyor. Bunun da handikapı o. Ama sınıf öğretmenliğinde önü açık, emekli olan öğretmen fazla. Zaten ilkokulda 1, 2, 3, 4 hep sınıf öğretmenleri var yani. Bir köy okuluna bile gitseniz branş öğretmeni yok ama köyde ilkokul var arkadaşlar. Yani en az 4 tane öğretmene ihtiyacı oluyor. Birleştirilmiş sınıf dahi olsa yani 1-2 bir öğretmen, 3-4'ü bir öğretmen okutuyor mesela. Ve atamalarda da yani en çok atama alan branşlardan birisi. Sınıf öğretmenliği de bitmez arkadaşlar. İhtiyaç çok fazla. Hala sınıf öğretmenliğinde görev alan birçok ücretli arkadaşımızın, ücretli öğretmen arkadaşımızın olduğunu biliyoruz. Bu branşlar arkadaşlar önü çok açık. Yani o şekilde yorum yapabiliriz. Önü açık olan branşlar dediğimiz gibi arkadaşlar özel eğitim birinci sırada, ikinci sırada okul öncesi öğretmenliği, üçüncü sırada da sınıf öğretmenliği. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Sorunuz varsa yine sorabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Dinlediğiniz için